Türk müziği özgün serüveninde hem klasik hem popüler eserleriyle kendisini geniş kitlelere sevdirmeyi başarmıştır sevgili konuklarımız. Büyük bir kültürün, uygarlığın, yaşamın felsefesi şarkılarda, namelerde gizlidir. Yıllar yılı dilden dile, kulaktan kulağa ulaşan bu muhteşem eserleri konserimizde sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Saygıdeğer konuklarımız, konserimizin ikinci bölümünde Rast ve Segah makamından şarkılar dinleyeceksiniz. İlk olarak güftesi ve bestesi Şekip Ayhan Özışık'a ait olan Rast makamındaki eseri koromuz seslendiriyor. Belki bir sabah geleceksin, lakin vakit geçmiş olacak. Gönül hicran şarabından yudum yudum içmiş olacak. Güzel de olsa inanmam artık senin sözlerine. Bahar bitmiş olacak. Gönül hicran şarabından yudum yudum içmiş olacak.
Koromuza çok teşekkür ediyoruz.